Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Saçların başına üstüne bakın şunun ya. <laughs> Yeni uyandı. Annesi de temizlik yapıyor. Değil mi? Onu hemen örümceğini attım. Yürütece. <laughs> Canım benim. Ben temizlik yapıyorum. Bugün annem bildiğiniz üzere karşı komşumuz Salih teyzenin yaylasına gittiler. Ben de dedim evimi temizleyeyim. Birazcık çamaşır birikmişti. Onları yıkadım, katladım falan filan derken bayağı vakit geçirdim. Şu an öğle saatlerindeyiz. Eşimi bekliyoruz şimdi. Hazırlandık. İşim daha bitmedi ama alışveriş yapacağım ev için. Biraz deterjan alışverişi, biraz da abur cubur içecek falan. O şekilde. Şimdi salonumda, salon demeyeyim, oturma ve mutfağım bir bir benim bildiğiniz gibi. Yer değişikliği yaptım. Ilgaz'ı doğum yapacağım zaman yapmıştım bu şekli. Şimdi tekrardan aynı şekle çevirdim. Çünkü kışın peteğin önü açılması için L koltuğumu çevirmek zorunda kalıyorum. Çok da açılmıyor aslında ama birazcık pay bırakıyorum. Bu şekli insan böyle, ben ev temizlerken odanın şeklini değiştirmeyi çok seviyorum. Sanki böyle yeni bir eve taşınmış gibi hissediyorum. O yüzden bakalım siz de beğenecek misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi hemen ne yaptığıma geçelim. Evet. İlk başta aslında televizyon buradaydı. Bu sefer buraya almadım televizyonu. Biraz daha orta geniş olsun diye. Ilgaz malum çok güzel geziyor. <laughs> L koltuğum da şu şekildeydi, bildiğiniz gibi şöyleydi. Uzunlamalı bu taraf, diğeri bu taraftı. Şimdi oraya aldım. Şu karşıda petek var. Üstüne çamaşır serdim şimdi çabuk kurusun diye. O peteğin bir dakika. Biraz geriden göstereyim. O peteğin önünü açmak için aslında biraz da bu şekli vermeye çalıştım. Mutfak masasını kullanmadığım için onu köşede kör nokta diyeyim. Yani pek kullanmadığım için oraya koydum. Zaten bir şeyler yediğimiz zaman şunu masa olarak kullanıyoruz. Bu oturuk olarak kullanmıyoruz. Biz masa olarak kullanıyoruz. Çok sert aslında ama onu hemen ortaya alıyorum. Ya da film izlerken falan abur cubur meyve ihtiyacımızı da o karşılıyor. Masada yemek yapmadığım için masayı pek kullanmıyorum. Misafir geldiğinde zaman kahvaltı vesaire onu da ortaya çekerim şu karşı kısma. Değil mi Ilgaz? Valla çamaşırları bu tarafa serdim. Çünkü bir makinede bir çamaşır daha çalışıyor. Telim dolu, dışarı soğuk. Ben de eşimin tişörtlerini oraya serdim. Değil mi oğlum? Değil mi? <laughs> Şöyle televizyonda buraya yerleştirmiştim zaten. Bu benim yemek konsolumun TV ünitesi. Aslında TV ünitesi de tabak bıçakları koyduğum yer. O yüzden. Ilgaz gel gel. Mutfağım, salonum bu şekilde oldu. Kışın da böyle kullanacağım. Yaza doğru tekrardan eski haline çeviririm. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ne oldu?
<laughs> Evet, şimdi eşim gelmiş. Biz de çıktık evden, hazırlandık. Ilgazıma bakın. Kedi oldu kedi. Neye bakın tavanda ne var? Bir dur bak. Bak. Bak ablalarına bak. Ilgaz. Evet, burası bizim mahallemiz. Burası da bizim evimiz. Evet. Evet. He. <laughs> Evet, evet. Şu arka tarafımızda hemen park var. Size göstermiştim daha önce de. Şurası. Yani oturmadığımın baktığı taraf. Gayet güzel manzarası.
Domates 8 lira.
8 lira. Meyve reyonu gelişmiş. Şşş. <laughs> Ilgaz. Annem. Anne. Ne alalım? Kraker alalım mı sana?
Giriş yapayım mı azıcık?
Yok. Ilgaz al. Al.
Ilgaz hep biliyor yapacaksın ha.
Ben şimdi sana göstereceğim hesap ederken. <laughs> Uğur, şu oyuncaklara baksana. Ilgaz onları seviyor. O top atıyor, onu bırak, o büyükler için biraz da.
Aa, çok güzel ha.
Topu buraya getireceğim. Ilgaz. Bu nasılmış?
2, 2, 3, 3.
Uğur. Hala hala ey. Şşt, gel. <laughs> Oyuncaklarına sarılmış.
<laughs> Hangi rengini alalım? Sarıları mı alalım? İki tane mi?
Ya bir tane.
Şunları alalım. Ama bunlar da yok. Yüzü kirlenmiş kırmızıları alalım. Ah. Tospik. Uğur ne yapıyorsun? En sevdiğim kısmı burası. Sürahiye bak. Sürahi mi bu? Sürahi galiba. Kocaman. Bak şunlar da güzel de cam bunlar.
Hangisi abi? Nasıl? Evet.
Bugün aktüel ürün fazla yok. O bebişler için.
Ya o kendi bastırılmış duygularını, alçaklığını işte senin üzerinde kullanıyor. Bir tek gücü sana yetiyor. Bir tek gücü sana yettiği için seni bastırdıkça bastırıyor. Sen de onu hötlesen var ya hiçbir şey yapamayacak. İnan ki yapamayacak da işte sen de sabrediyorsun.
Evet, evimize geldik. Neler aldığımızı gösterelim mi kızım? Biz hep abur cubur aldık. Şimdi diyeceksin Nazik hiç sağlıklı beslenmiyorsun diye ama biz bunları yemekten sonra akşam çayın ya da bir içeceğin yanında yediğimiz şeyler. Zaten yemeğimizi yiyoruz normal, evde yemek yapmadığım için abur cubur şeyler aldık. Neler almışız bakalım. Şöyle 3 tane üçlü bir paket cips aldık. Bir tane Haribo. Şöyle kruvasan. Eşim de çok seviyor bunu. Ben bir tane almıştım, o 2 tane daha koymuş. 3 tane almış toplam. Ne kadar verdiğimizi de yazacağım şimdi. Şöyle bir tane Negro var. Şöyle Canga.
İki tane brownie. Bunların aslında daha fazla da biraz diğer poşete kaymış herhalde. Biraz karışık koymuş poşete. Şöyle. Bunu Ilgaz'a yedireceğim. Ilgaz çikolatayı çok seviyor. Ben de sadece ondan yemesine izin veriyorum. Bir de şöyle bir süt dilimi var. Diğeri biraz, bu biraz daha acı gibi. Bu biraz daha tatlı. Bir tane Tutku. Ilgaz bak. <laughs> Al bakalım. Al bakalım. Ilgaz'ı hemen alayım yoksa kıracak şimdi arkadaşlar. Şöyle bir hem Kızılay'ın ürettiği mi artık? Kızılay Türk Kızılay'ına aittir. Bir destek olsun diye şöyle bir soda aldım. Kızılay'a aitmiş. Bir tane cipsi, bir tane süt. Sonra şöyle çikolatalar. Evet, evet gel. Bunu da Ilgaz'a aldım. Süt burger. Şöyle bir tane daha Kinder var. Bir tane daha Tutku var. Kraker. Danone. Ben onu küçükken çok seviyordum. Çok da yiyordum ama Ilgaz'a bir türlü sevdiremedim. Yani yaklaşık 3. alışım falan. Bir kere daha şansım dedim. Yemezse de işimize geliyor. Biz yiyoruz. <laughs> Şöyle bir gong aldık. Bir tane daha kekimiz var. Şöyle bir tane limonata, bir tane de soğuk çay. Sonra oradan meyvelerini almıyor eşim genelde. Nurtaş var burada. Oradan aldık meyveleri. Şöyle bir çiğ köfte aldık. Bu ne kadarmış? Kilosu 30 TL. Bu 430 gram 12 lira 88 kuruş. <coughs> Ilgaz. Ne yapıyorsun? Şöyle bir eşim yeşil zeytin almış. 14 lira 40 kuruş. Sonra köy domatesi gibi bir domates vardı. Annem de çok sever bu domatesleri. Şöyle valla 4 tanesi 6 lira 72 kuruş. Kilosu ne kadarmış? Kilosu 7 liraymış. Ilgaz, bana bakar mısın? Nereye gidiyorsun? Şöyle bir portakal aldık. Kilosu 7 liraymış. 1,5 kilo 10 liraya almış. 9 lira 93 kuruş. 3 tane hurma aldı. Ben aslında aldırmayacaktım ama bunlar çok sert. Ya bunun olmasına bir daha 10 gün falan var. Bunu da 5 lira 43 kuruşa almışız. Ilgaz, ne aldık başka? Bir de şey aldık. Hazır pizzalar oluyor ya dörtlü. Süper Fresh'in ondan aldım. Şimdi ben ondan yapıp yiyeceğim kendime. Bugün evdeyim. Ilgaz.
Ilgaz'a da bunu aldık. Bu toplam alışverişimiz meyveleri aldığımız yerde 62 lira mı öyle bir şey tuttu. Şeyde 126 lira tuttu. Bir A101 alışverişimiz. Yani şu abur cuburlarımız 126 lira tuttu. Yani artık gerçekten her şey ateş pahası olmuş. Sadece gördüğünüz abur cubur bile para ediyor. Önceden o kadar etmiyordu. Vallahi geçinmek çok zor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ben annemgilde yiyip içiyorum Allah'tan. <laughs> Eşim de dükkanda yiyor içiyor. Bizim evin öyle çok bir gideri yok ama yani düşünüyorum asgari ücretle geçinenler nasıl alacak bunları. Allah herkese kolaylık versin. Çocuğu bir şey isteyip alamamak çok zor. Allah'tan daha Ilgaz bir şey istemiyor da bakalım biz o günleri yaşayacakmışız. Allah kimseye göstermesin ama yani bize de çok yok dendi. Olsa da yok dendi, olmasa da yokluğu bilmek lazım. Çok har vurup harman sormamak lazım. Bunlar bize yaklaşık bir ay gider. Akşamları yediğimiz çerez. İnsan bazen akşam saatlerinde bazen tokum diyoruz. Eve gelince acıkıyoruz falan. İnsan ağzına atacak bir şeyler arıyor. Dolaplar boş olunca da olmuyor. Aparatif şeyler zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha yeni videolar için bildirimleri açarsanız anlık video attığım zaman size düşer. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Allah razı olsun hepinizden. Hoşça kalın.